Bir kardeşimiz var. Köyümüzün eniştesi Afyon'dan geliyor. Şu anda bu gece hakkında Afyonlu eniştemizin duygu ve düşüncelerini alacağız. Sayın enişteciğim hoş geldin öncelikle.
Abi sağ olasın. Teşekkür ederim.
Uzaktan buraya teşvik ettiniz. Allah razı olsun sizi bu gece de bizi yalnız bırakmadınız.
Rica ederim. Böyle bir toplantıda bulunmak benim için de bir gurur.
Evet, bugünü bize anlatır mısın? Bu geceyi bize ifade eder misin? Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Valla böyle bir eğlencelerin yani daha fazla olması, geleneksel olması daha iyi olur. Yani böyle küçük yerlerin birlik beraberlik açısından, işte görüşmeyen dostların, hiç görüşemeyen dostların görüşmeleri açısından yani güzel bir şey.
Evet. Peki ortam nasıl? Nasıl buluyorsun?
Ortam güzel.
Değerli muhtarımızdan, değerli vakıf başkanımız Recep Dinç'ten Allah razı olsun diyoruz. Bu geceyi tertipleyen onlardır ve sizlerle beraber.
Tabii mutlaka, mutlaka yani bu yani mutlaka. Şimdi muhtar daha yeni seçilmiş. Keşke inşallah başarılı olur bu işinde. İnşallah başarılarını,
Muhtarımız bu ikinci dönemi bu.
işte ben yabancı olduğum için inşallah yani eski başarılarını devam ettirir.
Evet, muhtarımızın ikinci.
Yani böyle şeylerin devamı iyi olur inşallah.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Sağ olun. İstanbul'dan gelen değerli bir kardeşimiz Ramazan. Şu anda hoş geldiniz diyorum size. Bu gece katıldığınız için köyümüzü seven bir insan olduğu için her sene sağ olsun Allah razı olsun bizleri yalnız bırakmıyor.
Çok teşekkür ederim.
Buralara teşvik ediyor. İşini gücünü bırakıyor. Değerli kardeşim, bu gece hakkında neler düşünüyorsun? Bu gecenin ehemmiyeti nedir?
Bu gecenin önemi, yapılan hareketler, bu şöleni hazırlayanlara, emeği geçenlere, maddi manevi her yönden destekleyenlere sonsuz teşekkürlerimizi bildiririz.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Ben buraya 2000 yılında evimi yaptım. Her sene çocuklarımla beraber gelip bu şölenlere katılmaktan büyük bir zevk ve haz duyuyorum. Tekrar söylüyorum, şu güzelliğe bakarsanız zaten yapılanları görüyorsunuz. Onun için emeği geçenlere tekrar maddi manevi her yönden emeği geçenlere sonsuz teşekkürlerimi bildiriyorum. Sizlere de çok teşekkür ederim.
Peki kardeşim Ramazan, gelmek isteyip de gelemeyen kardeşlerimize ne dersin?
Gelmek
İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de.
şunu söylemek istiyorum tek iki kelimeyle. Burası bizim köyümüz. Benim başka köyüm yok. Bana nerelisin dedikleri zaman Konya, Bozkır, Bağyurdu köyü diyorum. Tatillerime de, bu tatilimi de burada geçiriyorum. Bütün hemşerilerime şunu söylemek istiyorum. Bizim bir tane köyümüz var, Bağyurdu köyü.
Evet.
Onun için gelecekteki yatırımlarımızı bile buraya yapmalarını tavsiye ediyorum. Alanya'yı, Antalya'yı boş verelim. Burası da yakın, gidebiliriz. Ama bizim köyümüz ne olur herkes buraya yatırımını yapması gerekiyorsa yapsın. Önem verelim.
Yani bizim bütün köylümüze diyorsun ki herkes bu köyüne tatile gelsin.
Ay tabi tatile gelsin. Maddi manevi yardımlarımızı da yapalım. İhmal de etmeyelim.
Evet.
Bir gündüz gözüp görsek yerlerimiz, inanın şurası Konya'nın Paris'i olacak inşallah.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yine köyümüzde yaşayan çok değerli kardeşimiz Bekir kardeşimizle beraberiz. Bekir kardeşim, Bu gecenin ehemmiyetini ve duygu ve düşüncelerini bize anlatır mısın?
Efendim, bu gecenin önemi çok büyük.
Evet.
Bizlere bu sevinci 5-6 senedir büyüklerimiz yaşatıyor. Çok memnunuz gelişmelerden. Sayın muhtarımız takiben, vakıf başkanımız takiben, büyüklerimiz takiben bize bu eğlenceleri, birlik beraberliğimizi çok güzel bir şekilde hepimize muazzam eğlencemize katkı sağlıyorlar. Gelecek nesillere büyük bir örnek bu vesilelerle herkes beraber oluyor. Birlik beraberliğimizi devamlı koruyoruz. Çok muazzam işler bunlar yani. Çok güzel hareket bunlar yani.
Peki uzaktaki hemşehrilerimize ne diyorsun? Köyümüzden gelmeleri için
Uzaktaki hemşerilerimizin köyümüze, yani başka yerlere gideceklerini, Alanya'ya, Antalya'ya, diyelim ki İstanbul'da belirli tatil köyleri var. Oralara gitmelerini tavsiye etmiyorum ben. Yapılacak olan her güzellik, her şeyimiz köye gelsinler, 10 gün, 15 gün kalabildikleri kadar kalsınlar. Köyümüzün güzelliklerini görsünler.
köyümüze sahip çıksınlar.
Köyümüze sahip çıksınlar. Yani köyümüz gerçekten çok güzel. Çok güzel gelişmelerle inşallah gelecek nesillerimize çok güzel bir belirli bir zemin hazırlayıp güzel bir yerleşim birimi olaraktan köyler arasında birinci olmayı nasip ediyoruz yani.
Peki Bozkır'ın köyler arasında Bağyurdu Köyü nasıl bir köy? Bu köyde yaşayan bir insan olarak.
Bağyurdu köyü bizim Bağyurdu'nun namı vardır. Misafirperveriz. Gelenimize gidenimize devamlı saygılıyız. Her gelen buradan boş dönmez. Yatacak yerimiz var. Kahvemiz var. Gençlerimiz var. Yani bizde misafirperverlik boldur. Çok güzel işlerimiz de olur yani. Yardım da oluruz yani. Her türlü yardımları yaparız. Yani büyüklerimizden köyümüze sahip çıkmalarını istiyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Oldu Celal Bey.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.